Herkese merhaba, herkese selamlar. Yaklaşık olarak dört yıldır sizlere acısı tatlısıyla böyle seslenerekten video çekmeye çalışıyorum. Beni takip edin, beğeni yapın ki sesimizi duyuralım ve daha pek çok kişi seslenmiş olalım diyerekten video çekmek için başlıyorduk arkadaşlar. Hayat akışında sevmek, sevilmek bir insanın başına gelebilecek en güzel duygulardandır. Ne yazık ki bu sevginin uzun yıllar sürmesi bazı koşullarda çok da kolay olmuyor ve elveda demek gerekiyor. Kişilerin kendi hayatlarına odaklı yaşaması, sorun, sorunların katlanarak büyümesi, araya haddini aşan şahısların girmesi, mesafeler derken ilişkiler sollanabiliyor. Bir noktada devreye giren elveda sözleriyle karşılıklı saygı çerçevesinde ayrılmanın en mantıklı çözümü olabilir. Çünkü ben biraz duygusal bir insanım. Karşılıksız olarak yapılan iyilikler karşılığında böyle olmamalı diye düşünüyorum. Bazı zaman uzun aralıklar olarak video çekmemeye karar verdim. Fakat sevenlerim, dostlarım o kadar yoğun ilgisi ve istekleri beni sizden bir türlü koparamadı. Her şekilde beni destekleyenler, yanımda oldukları bildiğim insanlar oldu. Onlar benim gerçekten canlarım. Beni izledikleri, beğeni attıkları, yorum, yorumlara boğdukları için değil, gerçekten beni destekleyen canlarımdır. Her anımda, iyi günümde, kötü günümde yanlarımda oldukları için benim bunlar canlarımdır. Beni sevenler, destekleyenler lütfen bu videomu sonuna kadar izlesinler. Ama af konusunu videomun sonuna doğru konuşmaya alacağım. O yüzden özür dilerek gerçekten yani istiyorlarsa başka bir videoda devam edebilirler. Ben bu konuşma yapmak gereği duydum. Çünkü sizlere bunu bir borç olarak gördüm. Videomun sonunda da gerçek aflarla ilgili konuları gündeme getireceğim. Hiçbir videomu belgesiz, kanıtsız, izlenme uğruna yapmadım ve yapmam da. Kimsenin umuduyla oynamam, oynamadım da. Gerçekten artık konuşmamız gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Artık tahammülümün sınır noktasına ulaştı bazı konular. Eskisi kadar fazla video, videolar atan biri değilim. Başkaları gibi de video yapmamaya özen gösterdim. Kimse hakkında olumsuz konuşmam. Kim ne video çekerse emeğine saygı duyarım. Hiçbir kişinin hakkında da videosu, yorumlar hakkında da kötü bir yorum yaptığımı kimse de söyleyemez. Ortalama bir video çekebilmek için arkadaşlar saatlerce araştırmalar yapıyoruz. Saatlerce düzenlemelerle uğraşıyoruz. Bir video ile beş dakikada olan bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten ne yaparsam yapayım, gelen ve gelecek olan bazı kötü yorumlar artık durduramadığımı gördüm. Bazı noktalarda artık insanlar tıkanıyor.
İyi bir gerçek bir video bile at- atsam insanlar her şekilde eleştirecek bir şeyler bulma çabasındalar. Bunlara kolay gelinmiyor arkadaşlar. Bu duruma kolay gelinmiyor. Emek ve araştırmalar var. Birebir görüşmeler var. Uzun yıllar boyunca çalışmalar var. En azından emeğe saygı istiyor insan. Bir Allah razı olsun demesi bile insana iyi geliyor. Kötü yorumlar gelebilir ama saygı çerçevesi içerisinde. Kimse beni bilmiyor ama bilmeden yargılayabiliyorlar. Yakın zamanda biliyorsunuz malum deprem oldu ve bu konuları ben hiç kimseyi arkadaşlar biliyorsunuz milyonlarca izlenebilirdim. Milyonlarca takipçi de kazanabilirdim. O enkazın altındaki kalan insanları, çığlıkları, yardım şeylerini çekebilirdim. Ama hiçbir zaman biz bugün bu durumlardan gündeme gelmedik. Her zaman gizli gizli yaptık. O kadar çok kişilere uzanabildik ki bazıları bile videomuzda yansıtmadık. Hiçbir şekilde. Çünkü ne yaparsanız yapın o bazı kişiler bunlara da olumsuz inanın bazı şeyler bulurlardı. Sağ elin verdiğini biz sol ele bile göstermeden inanın binlerce kişiye ulaştık ve şu an burada binlerce evimiz oldu. Kapıları bize sonuna kadar açık olan binlerce evimiz de mevcut artık. Neden artık böyle bir psikolojiye girdiğimi bilmiyorum ama artık bu yalan yanlış baskıyı kaldıramaz oldum. Sebebi de biraz beni destekleyen kitlelerimin bu konularda sessiz kalması, beni savunmamaları etkili oldu bir duruma. İyi işler yapıyorum. Gençlere iş imkanları kazandırıyorum. Onlara daha çok zaman ayırıyorum ve kendime artık zaman ayırmam gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü ben boş gezen bir insan değilim. Gerçekten bu durum artık öyle bir hal aldı ki bu videoyu çekme gereği duydum ve duygu birikimlerimi arkadaşlar yaşadım. Geçmişe dönüp baktığım zamanlarda bile hala yanımda olan insanların olduğunu görüyorum. Onlardan çok özür diliyorum. Aslında daha konuşulacak çok konular var. Çok şeyler var. Artık durum öyle bir noktaya getirdiler ki artık kim kötü, gerçek dışı, iftiralarla dolu, yalan, yanlış şeyler söyleyen söyler iseler direkt mahkemeye, siber suçlara suç duyurusunda bulunacağım arkadaşlar. Artık ben insanlara bu konuda iyilik yapmayacağım. Direkt suç duyurusunda bulunacağım ve asla da geri adım atmayacağım. Araya hatırlı kişiler dahi girse bile o kişiler arkadaşlar hiçbir şekilde mahkemeden geri adım atmayacağım ve ne gerekiyorsa cezalarını çeksinler. Hatta bu videomu siz izlediğinizde bile bir kişiyi mahkemeye bile vermiş olacağım. O mahkeme sonuçlarında bütün videolarımda tek tek sizlere belgeli olarak göstereceğim. Artık kim ne yapıyorsa cezasını çeksin ve diğerlerine ibret olsun diye diyorum. Çünkü klavye delikanlıları ile gerçeğin farkına varılsın. Kimse kimseye asılsız iftira atılmayacağını ve cezasının da senelerce yıl olarak çekmesi gerektiğini öğrenmiş olsunlar arkadaşlar.
Ben sevenlerime her zaman şunu diyorum. Benim yurdum belli. Ben nerede olursam olayım beni bulursunuz, ulaşırsınız, haberleşirsiniz diyorum. Instagram hesabım belli. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ulaşabilirsiniz. Ne sıkıntınız olursa olsun bana ulaşmaktan çekinmeyin. Çünkü her zaman iyi insanların olduğunu ben farkındayım. İyi insanların olduğunu biliyorum. Biz kurunun yanında yaşın yanmasına bazen katlanabiliyoruz ama kurunun yanında yaşın yanmasını istemiyoruz arkadaşlar. Yani sizlere daha fazla zamanını almayacağım. Şimdi af konusunda bazı fikirlerimizi, görüşlerimizi söyleyeceğiz arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı bizim yılımız olacak. Hangi iktidar başa gelirse gelsin, gerek şu anki iktidar olsun, gerek başka iktidar olsun veyahut da hiç ummadığımız kişiler başa dahi gelse iki bin yirmi üç yılında bizlere af vermek zorundalar. Bunun en geçerli sebeplerinden bir tanesi Anayasa Mahkemesi'nin demiş olduğu gibi arkadaşlar, yargılama sistemindeki pek çok bozuklukların olması. Yanlış yargılamaların olmasından dolayı bir af vermek zorundalar. İkinci konu arkadaşlar, cezaevlerindeki doluluk oranları. Ekonomik sorunlar, kültürel sorunlar, yaşam tarzları, bunları daha katmıyorum. Bu yüzden bizlere af vermek zorundalar. Kim kazanırsa kazansın. Belki bu bir iki hafta içerisinde sürpriz aflar da gelebilir. Bunların içinde ehliyet afları olabilir. Bir takım infaz düzenlemeler de olabilir. Çünkü gördüler ki bir oy bile değerli. Şu an yarışa o kazandı bu kazandı demek imkansız arkadaşlar. Yani yüzde kırk dokuz küsür oy alan Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'a kazanmadı. Cumhuriyetçi Hareket Partisi'nin lideri olan Kemal Kılıçdaroğlu da bu zafer, yarışı zaferle sonuçlandıramadı. Bunu hepimiz biliyoruz. Bizim oyumuzun kıymetli olduğunu biz her zaman bildik. Ve her zaman bundan farkındaydık. O yüzden biz ne dedik? Bizim sesimizi duyanlar, af verenler bu seçimi kazanırlar arkadaşlar. Vermesinler, hiç sıkıntı yok. Gelecek iktidar kim olursa olsun bizlere af vermek zorunda. Zaten bu bir iki hafta içerisinde neler olduğunu göreceksiniz. Seçimden sonra da birkaç ay içinde neler olduğunu göreceksiniz. Zaten Covid izindekiler gelmeyecek. Peki içeridekiler diyor ki ne, Covid iznine gelmeyenler biz ne yapacağız? Bizim ne günahımız var? Arkadaşlar sizlere de o kadar oranda infaz düzenlemesi yaparaktan indirim vermek zorundalar. Çünkü suçlarda ayrım olmaz. Kişiye göre cezalandırma sistemi olmaz. Nasıl Covid iznine açığa çıkanlar suç ayrım yapılmaksızın her türlü suçtan olanlar ne suç olursa olsun Covid iznine çıkıp onları, özür dilerim, şey açık cezaevine çıkıp onları Covid iznine göndermişseler hepsini aynı şekilde kapalıdaki de olanlara da suç ayrım yapılmaksızın vermek zorundalar arkadaşlar.
Dediğim gibi bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizin zamanınızı aldım. Sizlere fazla başınızı şişirdim. Ama biz de insanlarız. Bizim de bazı noktalarda artık son noktamız olabiliyor. Umarım artık daha da güzel sonuçlara ulaşırız diye düşünüyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bol bol duanızı edin. Umudunuzu yitirmeyin. Kısa zamanda sevdiklerinizle bir arada olacaksınız. Buna emin olun, inanın. En fazla arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı bitmeden biz bunları sevdiklerimizle kucaklaşaraktan günümüzü gün edeceğimizi göreceğiz. En zor videoların bir tanesi de af konusunda videolar çekmek. Ben daha önceki çektiğim videolar kriptolarla ilgili videolar çekiyordum. Oyunlarla ilgili videolar çekiyordum. Bilgi verici videolar çekiyordum. Bu kadar zorlanmıyordum. Ama diğer videolarımda artık sık sık yer vermeye çalışacağım. Yine sizlerin de yanında olmaya çalışacağım. Tekrardan yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.